Herkese merhaba. 2 dakika öneriler serisine hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir öneriyle geldim. Love Mate. Bu dizi belki bazılarınızın bildiği, bazılarınızın da izlemeyi planlayıp sonra ertelediği bir yapım olabilir. Bugün sizlerle bu yapımı o tozlanmış izlenecekler rafından çıkarıyoruz ve izliyoruz. Çünkü bu dizi gerek softluğu, gerekse green flag oluşuyla izlediklerinize katmanız gereken bir dizi. Dizi bir ekip liderinin aşka inancının olmayışı, aşktan korkması üzerine başlıyor. Tasarladığı program aşık olmak istemeyen fakat birileriyle takılmak isteyen insanlara bir seçenek oluşturduğu için yöneticiler tarafından beğenilse de ekibe yeni katılan üyenin itirazı üzerine reddediliyor. Projenin reddedilmesi üzerine o kişiden nefret ederken bir yanda projesi üzerine düzenleme yapması gereken direktör iyice çıkmaza giriyor. Ortak çalıştığı yazarın önerisi üzerine birisine karşı gerçekten bir şeyler hissetmeye çalışan direktör aynı zamanda bu düşüncenin programlarını da kurtaracağını inanıyor. Gerçekten tadında ve oldukça beğendiğim bu dizi BL severler arasında çok ses getirebilmiş olmasa da bence bir şans vermeniz gerekiyor. Bugünlük 2 dakikalık öneriler bölümümüzün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.